Timur'un başına gelen hastalık onu nasıl etkileyecek? Timur ve Rengin arasındaki ilişki ne zaman ortaya çıkacak? Merhaba arkadaşlar, ben Yorum abi ve sizlerle birlikte Bahar dizisinin 7. bölümünü analiz edeceğiz. Yeni bölümlerde nelerin olacağını merak ediyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın. Bölümün sonunda bizi çok heyecanlı sahneler bekliyor. Bahar ve Timur arasındaki ilişki daha da karmaşık hale gelecek. Evren'in Bahar'a karşı hisleri netleşecek. Rengin'in kızı Bahar'ın kafasını karıştıracak. Tüm bu gelişmeler izleyicileri ekranlara kilitleyecek. Timur Bahar'ın hastanede kalmasını istemiyor ve onu hastanede eziyet etmeye başlayıp yıldırmaya çalışacak. Hastaneye yeni bir hasta gelecek ve Timur koyduğu teşhise Bahar şüpheyle yaklaşacak. Bahar hastaya kendi teşhisini koyacak ve Timur'la iddiaya girecek. Eğer Bahar'ın teşhisi doğru çıkarsa Timur Bahar'a hastanede yardımcı olmayı kabul edecek. Fakat Timur'un teşhisi doğru çıkarsa Bahar istifa edecek. Tabii ki bu iddianın sonucunu Bahar kazanacak ve Timur bu iddiayı kaybedecek. Şimdi gelelim Timur'un hastalığına. Timur ilerleyen bölümde bir hastalık geçirecek ve bu durum herkesi etkileyebilir. Hastalık omzuyla ilgili bir problem olacak ve bu durum onun cerrahlığını etkileyecek. Bir sonraki Bahar dizi analizi için kanalımıza abone olmayı unutmayın.